Herkese merhaba sevgili dostlarım. dört Mart Adana Yeşilova Hipodromu'ndan dokuz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında iki altılı ganyan mevcut. Fakat bizler dördüncü koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız. Bizler ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanları ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum. Aslına bakarsanız birinci, ikinci, üçüncü koşu itibariyle ilk üç koşuyu yorumlamayacaktım. Dördüncü koşu itibariyle tahminlerime geçecektim. Fakat ilk üç koşuda üç adet yani birer tane banko bulunmakta. Günün birinci koşusu Maiden mücadele dört yaşlı Arapların kum pist mücadelesinde e, gözüme birçok safkan çarpmakta. bir numaralı Abatan, iki numaralı Adilhan yarış tecrübeleriyle dört, beş, yedi, dokuz numaralı safkanlar, hatta sekiz numaralı siyah beyaz ise yine göze çarpan safkanlardan. Fakat ben bu koşuda tek bir safkandan bahsedeceğim. O da yarış hayatının ilk startında üçüncülükten ayrılmıştı. Müslüm Çelik'le ilk defa start alacak olmasına rağmen yine çalışmalarını Müslüm Çelik'le tamamladı. Uçanoğlu orijinli bu kez farklı koşacaktır. İdman görüntüsünü beğendiğim iki numaralı Adilhan günün birinci bankosudur değerli izleyenler. iki numaralı Adilhan bizde geçilmez. Günün ikinci koşusu satış bir. Daha dört ve yukarı Arapların yine kum pist mücadelesinde günün ikinci bankosu sekiz numaralı Gümüş Kesen. Sondan bir önceki performansları ben çok beğenmiştim ve son yarışını ölçü almadım. Ahmet Çelik'le yedinci kez piste çıkacak olan turbo orijini tecrübeli kır erkek sekiz numaralı Gümüş Kesen günün ikinci bankosudur değerli izleyenler. Rakip arayanlara sıralı ikili yönünde sekiz arkası bir ve on numaralı safkanlar da değerlendirmeye alınabilir ve geçiyoruz günün üçüncü koşusu şart dört çim pist mücadeledeki dört yaşlı Arapların mücadelesinde yine göze çarpan Kaysbert orijini ile birlikte yarışın çim pist olmasıyla birlikte Tolga Yıldız'la dördüncü kez piste çıkacak olan yedi numaralı mister Win böylesine bir grubu değerlendirmek isteyecektir. Birincilikle taçlandırmak isteyecektir yedi numaralı mister Win. Günün üçüncü bankosudur değerli izleyenler ve geçiyoruz günün dördüncü koşusu dişilere mahsus şart üç mücadelede bin dokuz yüz metre kum pistte dokuz İngiliz atı mücadele verecek değerli izleyenler. Altılı ganyan bu koşuyla başlıyoruz. Saatler on yedi sıfır sıfır gösterdiğinde altmış yedi safkan mücadele verecek ve bu koşu itibariyle günün alternatif bankosu iki numaralı Pixie oldu. Böylesine bir grubu değerlendirmek isteyecektir. Önde tempo yapıp Rakiplerinin önünde fotoyu bulmak isteyecektir. Apprentice ile son yarışı bence ölçü alınmamalı bu safkanın Beşerler ekürüsünü temsil etmekte ki Apprentice ile de Apprentice'inin de formunun koruduğunu düşünmekteyim. iki numaralı Pixie Bosporus orijini olan bu safkan alternatif Bankom. Rakip arayanlara bir numaralı Bye Bye Lullaby ve dokuz numaralı İpaksim oldu değerli izleyenler. iki çizgi bir ve dokuz numaralı safkanlar da hata kollayacaktır deyip geçiyoruz. Günün beşinci koşusu bir diğer Maiden dört yaşlı Arapların mücadelesinde ise on numaralı Uğurlar son yarışı ölçü alınmamalı, yarış tecrübesiyle favorimdir. Rakip hanesinde yedi numaralı Raman Dağı yine Ercan Çankaya'da üçüncü kez piste çıkacak olan bu safkan Uçan Bey orijini on numaralı Uğurlar'ın en yakın rakibi olacaktır. Küçük kuponlarda on, yedi, yedi, on yeterli olacaktır. Fakat koşuda bu iki safkanın kazanamaması durumunda büyük sürprizlerin geleceğini umuyorum. beş numaralı Karacibek ve dört numaralı Hızlı ve Serseri olacaktır. Bana göre on, yedi çizgi beş ve dört numaralı safkanlar çizgi arkasında hata kollayacaktır. Günün altıncı koşusu dişlere mahsus üç yaşlı İngilizleri oluşturmakta isimli bir koşu izleyeceğiz değerli izleyenler. bin üç yüz metre kum pistte altı İngiliz atı buluştu. Bu koşu merakla beklediğim zevkli geçmeye aday koşu. altı numara Prenses Sylvester Ahmet Çelik'le ilk defa buluşuyor. Çim pistte dörtte dört yaptı. Kalitesini ortaya koydu bu safkan yabancı orijinli. Yine her ne kadar yüz on altı günlük bir ara vermiş olsa da yine kum pistte de Ahmet Çelik'te farklı koşacaktır değerli izleyenler. altı numaralı Prenses Sylvester favorim. Rakip hanesinde ise bir diğer orijininin hakkını veren beş numaralı Nancio sevgili Kamil Arda'nın antrene ettiği bu safkan yine hata kollayacaktır ve bu ikilinin kötü koşması halinde sevdiğim bir orijin bir numaralı Donatella Marcavelli orijini olan bu safkan yine bu iki safkanın hata yapması durumunda devreye girecektir değerli izleyenler. Bence bu safkanın da son yarışı ölçü alınmamalı. Yine seriye başlayıp devam etmek isteyecektir. Sıralamam ayrımsız bir şekilde altı, bir, beş, bir. altı, beş, bir deyip geçiyoruz. Günün yedinci koşusu handikap on altı mücadelede ise üç artı iki olarak beş safkan önereceğiz. Her ne kadar yüz on üç günlük bir arasına rağmen Bush Ranger orijini olan bu safkan yarış hayatının ilk startındaki çim pistte birincilikten ayrılmıştı. Favorim yine Müslüm Çelik'te önde tempo yapıp yarışı çalabilir. Rakiphanesinde altı numaralı Vienna Wals'i yine çim pistte çıktığı ilk yarışı kazanan bir safkan Lionheart orijinli. İkinci şansı safkan bu ikilinin dışına on bir numaralı Final Duty ise yine Çim pistte çıktığı ilk yarışı kazanmıştı. Duty Free orijini olan bu safkan sevgili İlker Köroğlu'nun antren ettiği bu safkan yine hafif kilosuyla ihmal edilmemeli. bir altı on bir çok çok ön planda çizgi arkasında geniş kuponda değerli izleyenler on numaralı İncioğlu ve sekiz numaralı Zincirsiz Tutsak değerlendirmeye alınabilir. bir altı on bir çizgi on ve sekiz numaralı safkanlar hata kollayacaktır. Günün sekizinci koşusu dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz çim pist mücadelesinde günün bankosu. Lüksör orijinli olan bu safkan her ne kadar yüz on üç günlük bir ara vermiş olsa da iki kez ara verip çıktığı yarışı da kazanan bu safkan yine üçüncü kez ara verip yani bugünkü yarışı da ara sonrası kazanacağını düşünüyorum ben. Uyumlu olduğu jokey ile Dora Erkek dört numaralı Suntime günün bankosudur değerli izleyenler. Yine ikide iki yapan bu safkan seriye devam edecektir kısa bir ara sonrası. dört numaralı Suntime ikinci altılı ganyan yönünde günün dördüncü bankosudur değerli izleyenler. dört numaralı Suntime bizde geçilmez. Günün kapanışında ise karakolluk bir ayak diyebileceğim bu koşuda birçok takip safkanımız mevcut. dört artı üç olarak yedi safkan önereceğiz. Bunlar ilk dört sıralamasında bir numaralı Tarsus Şelalesi olduğu ağır kilosuna rağmen Apprentice ile start alacak olan bu safkanı ben son yarışındaki dördüncülüğünü çok beğenmiştim. Tercihli start alacak. elli beş handikapın da hakkını vermek isteyecektir. Kır erkek favorim. Rakip hanesinde iki numaralı Baba Ramazan uyumlu olduğu Apprentice ile start alacak olan bu safkanı bence son yarışını ölçü almayın. Adana pistini seven bir safkan. bir iki bu bitirim ikilinin dışına üç numaralı Basket toparlandığı turbo orijini olan bu safkan yine Emrah Sincan idaresinde sürprize imza atabilir. beş numaralı Kaçar Kızı yine son yarışı öl- ölçü alınmayacak bir diğer kırk ısrak uyumlu olduğu aprantisiyle ihmal edilmemeli. bir iki üç beş ilk dört sıralamasında çok çok ön planda, çizgi arkasında geniş kuponda değerli izleyenler altı numaralı Bersun Ateşi, sekiz numaralı Necdet ve on bir numaralı Sercanan koşunun bombasını yapabilir değerli izleyenler. Zira Antalya pistindeki beşinciliğini ben çok beğenmiştim o gün için son yarışında. bir, iki, üç, beş çizgi altı, sekiz ve on bir numaralı safkanlar da geniş kuponda ayrımsız bir şekilde mutlaka değerlendirilmeli sevgili dostlar. bir, iki, üç, beş çizgi altı, sekiz, on bir. Bugün için dört Mart Adana ikinci altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.